Merhaba arkadaşlar, diziler konusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, diziler dediğimiz şey pozitif doğal sayılardan gerçek sayılara tanımlı her fonksiyondur. Yani dizi deyince aklımıza fonksiyon geliyor. Ve arkadaşlar pozitif doğal sayılardan reel sayılara. Bu şu demek. Arkadaşlar tanım kümesi şuradaki alt indistir. N dediğim şey. Yani bu n'e eksi bir, eksi iki gibi değer veremezsiniz. Ama sonuç eksi bir, eksi iki çıkabilir. Neden? Bakın tanım kümesi pozitif doğal sayılar, sonuçlar reel sayı, gerçek sayı. E o zaman arkadaşlar a eksi bir gibi, a eksi iki gibi terimler olmamalı dizi dediğim şeyde. A bir dediğim şey dizinin birinci terimi, A iki dizinin ikinci terimi, A n dediğimiz şey dizinin n'inci terimi, aynı zamanda genel terimidir. Şimdi bakalım bunu nasıl soruyorlarmış. Diziler konusunun başlangıcı arkadaşlar fonksiyonlarla birebir aynıdır. Aslında diğer konuların bilgilerini içerir. E ne zamanki aritmetik geometrik diziye geldiğimiz zaman o zaman kendi içerisinde yeni kurallar oluşacak. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangileri dizi belirtir diyor. Ne dedik biz? Buradaki verdiğim her pozitif doğal sayının sonucu reel sayı çıkmalıydı. Bakın bir, iki, üç ne verirsem vereyim bunun sonucu bir reel sayıdır. O yüzden bu bir dizi belirtir derim. Bakın bir, üç, beş tek sayılardan bahsetmiş. Arkadaşlar bu şekilde verdiğinde eğer burada dizinin genel terimini söylemiyorsa bu dizi belirtmez. Bunun dizi belirtmesi için iki n artı biri de eklemesi lazımdı burada. Yani diziler konusunun genel terimini eklemesi gerekirdi. Yani tek sayıların genel terimi eklenmeliydi. iki, dört, altı bakın iki n demiş. O zaman n'li şekilde yazmış, genel terimini söylemişse bu bir dizi belirtir derim. Şuna geldik, D n dediğimiz şey. Arkadaşlar iki değeri için bakın D iki dediğim şey üç bölü sıfır. E bu tanımlı bir ifade midir? Hayır değildir. O yüzden bakın verdiğim her doğal sayının sonucu reel sayı gelmiyor. Bunun reel sayılarda tanım kümesi boş kümedir, tanımsızdır çünkü bu. O yüzden dizi belirtmez. Bakalım bir verdim, iki verdim. Hepsinde reel sayı geliyor. Arkadaşlar paydayı sıfır yapan değer ne? Eksi iki. Ama zaten ben burada e eksi iki gibi bir şey yazamadığım için bu bir dizi belirtir. Yani tanım kümesinde zaten eksi iki koyamıyorum. O yüzden verdiğim her pozitif doğal sayının sonucu reel sayı gelecektir deriz. Şimdi bakalım çok basit bir soru. Dizinin beşinci ve yedinci terimleri toplamı nedir diyor. beşinci terimi dediğim şey A beş, yani n gördüğün yere beş yaz demek. on üçtür. yedinci terimi dediği şey n gördüğün yere yedi yaz demektir. Artı üç. Bu da on yedidir. Bunların toplamını soruyor. Toplamı da otuzdur derim. Şimdi devam edelim.
Sonlu bir dizinin genel terimi olduğuna göre arkadaşlar ayrıca tanım olarak yazmadım. Sonlu dizi demek yani bir sonu olan dizi. Sonsuza gitmeyen dizi. Yani A n'e kadar gelen, işte en son A yüzde biten bir dizi gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar bakın kaçın, bu dizinin terim sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi bu sonlu bir dizi ise şunun köklerine bir bakalım. Bakın paydayı sıfır yapan değer nedir? yedi bölü üç. Yukarıyı sıfır yapan değer iki bölü beş. O zaman ben bunu eşitsizlik sorusu gibi yazayım. Şimdi bunun çözüm kümesini bulmak istersek. E bakınız n'lerin katsayıları artı artıyla başlıyorum, eksi artı. Evet, şimdi şuna dikkat çekelim. Eğer bu ifade yedi bölü üçten büyük olsaydı n dediğim değer sonsuza doğru gitmez miydi? Bakınız yedi bölü üçten büyük her değer için pozitif diyor. E benzer şekilde iki bölü beşten küçük her değer için yine pozitif. Yani buralarda hep sonsuza gider bu ifade. Ama bana soru ne demiş? İfade sonlu bir dizi demiş. O yüzden sonluysa başlangıcı ve bitişi belli olmalı. Bakın demek ki bunun sonucu hep negatif geliyormuş. O zaman n dediğim değer iki bölü beş ile yedi bölü üç arasındaymış. Bu birden küçük bir değer. O zaman bir bundan büyüktür. iki var. üç versem artık dokuz bölü üç olmaz. O zaman terim sayısı bir ile iki en çok üç, iki terimlidir derim. Devam edelim. Dizisinin kaçıncı terimi iki bölü on bir'dir diyor. Yani bunun sonucunu iki bölü on bir yapan n değeri nedir diyor. O zaman eşitleyelim şunu. iki bölü on bir dersek buradan on bir n eksi otuz üç eşittir dört n artı iki. O zaman yedi n eşittir otuz beş, n dediğim değer beşmiş. Demek ki bu dizinin beşinci terimi iki bölü on bir yapıyormuş deriz. Devam edelim. Sabit dizi. Arkadaşlar sabit fonksiyonla birebir aynı. Bütün terimleri birbirine eşit olan dizilere denir. Yani mesela A n eşittir iki dizisi. A bir de verseniz, A iki de verseniz, A üç de verseniz sonuç her zaman ikidir. Bunu söylüyor. Şimdi bize şöyle bir kural vermiş. Sabit dizi ise P bölü S eşittir R bölü T. Arkadaşlar bu aslında fonksiyonda da sabit fonksiyon tanımı vardı. Birebir onunla aynı. Bakın neden bunlar sabit dizi ise oranlar eşitmiş. Örneğin n artı bir, iki n artı iki dedim. Şimdi bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı. Bakın bu şekilde baktığımda bu kuralı sağlıyor, sabit dizi diyebilirim. Aslında bakın şundan dolayı sabit geliyor. İki parantezini alsam n artı bir midir?
E bakınız şunlar birbirini götürdü. Sonuç nedir? bir bölü iki. Artık bu ifade zaten n ifadesine bağlı olmayan bir terim. Yani ne verirseniz verin n'e sonuç bir bölü iki gelecek demektir. O yüzden sabit dizidir. E zaten arkadaşlar demek ki bunlar birbirinin tam katıysa, yani ortak parantezi alıp götürebiliyorsam demek ki n ile işim kalmıyormuş. O yüzden böyle bir kural var. Şimdi devam edelim. Dizisi sabittir. Dizisi sabit dizi ise, şurası terim yazmışım. Sabit dizi ise bu dizinin ilk beş terimi toplamı. Sabit dizi ise o zaman üç bölü iki. Bakın işaretiyle birlikte alıyorum. Eksi m bölü on sekiz. İçler dışlar çarpımı elli dört eşittir eksi iki m. M dediğim şey buradan ne gelir? elli dört bölü ikiden eksi yirmi yedi. O zaman m eksi yirmi yedi ise bakın artık ifade şu mu olur? iki n artı on sekiz. E bakınız yukarı üç parantezini alsam n artı dokuz gelir. Aşağıya iki parantezini alsam yine n artı dokuz. O zaman biz buna n'e ne verirsek verelim sonuç üç bölü iki miymiş? Evet üç bölü ikiymiş. Bize neyi soruyor bakın, dizinin ilk beş terimi toplamı. O zaman üç bölü iki tane üç bölü iki, üç bölü iki, beş tane üç bölü ikinin toplamı. O zaman bu da on beş bölü iki yapacaktır. Bize neyi soruyor? Bu dizinin ilk beş terimi toplamı. Zaten sorduğu şey direkt buymuş. Ya da size direkt m değerini de sorabilir. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Evet, bildiğiniz fonksiyon sorusu. A N dizisinde A N artı bir eşittir A N artı bir, A bir eşittir iki ise A on nedir? Bakın bolca karşımıza gelecek böyle sorular. Ee, sınavlarda da okullarda da bolca öğretmenler ilk sınavda sorarlar bunu. Dizilerin ilk, dizileri içeren ilk sınavda kesinlikle sorarlar bu tarz. Şimdi bakalım. A N dizisinde böyle bir ifade vermiş, A on nedir diyor. Bakın arkadaşlar bunu en kolay A N'leri bir tarafa toplayarak yaparız. Şimdi A N'leri bir tarafa topladım. Şimdi bakalım. A bir iki miymiş? Bakın küçük ifade A bir olacak şekilde değer vererek başlayın. N'e bir versem A biri elde ediyorum değil mi? O zaman bakın A iki eksi A bir eşittir bir. Hemen yazmıyorum. Bakın burada A bir gördüğüm yere iki yazıp gitmiyorum. Çünkü ona kadar tek tek yazmak biraz zaman alır. Devam edelim. N eşittir iki için diyorum. Bu ifade bakın A üç eksi A iki olur. E, bu da birmiş. N eşittir üç için A dört eksi A üç bu da bir gelir. N eşittir kaça kadar gideceğim? Bana on lazım. Bakın N'e dokuz versem ne gelir buradan? A on eksi A dokuz gelir. A onu bulmuş olurum. O yüzden N eşittir dokuz dedim.
A on eksi A dokuz eşittir bu da mı bir? Dikkat ettiyseniz A iki eksi A iki, A üç eksi A üç. Ben o zaman bunları toplarsam bunlar şu şekilde çapraz olarak birbirini götürür. E ne kalır burada? A on kalır. Başlangıçta da kullanmadığım A bir kalır. E bunların farkı. Bunları toplamıştık. Kaç tane biri topluyorum sağ tarafta? Bakın n birden dokuza kadar. dokuz tane birin toplamı dokuz mu yapacaktır? Şimdi A bire ne demiş bize? iki. O zaman A on eksi iki dokuz ise buradan A on dediğim şey dokuz artı ikiden on bir gelir deriz. Devam edelim. Evet, yine benzer bir soru. Bu sefer bakın çarpma olarak vermiş. E yine biz bu A n'leri aynı tarafa toplayalım diyorum. Bakın A n artı bir bölü A n yazarsak eşittir iki. Şimdi A bire vermiş. Küçük olan bir olacak şekilde n'e değerler veriyorum. A iki bölü A bir eşittir iki. Hemen yazmayalım yerine. N eşittir iki için dersem A üç bölü A iki yine iki. Bunlar hep sabit gelecek. Kaça kadar? A ona kadar. O zaman n'e dokuz versem ben. Bu ifade ne gelir? N'e dokuz verdiğim takdirde bakın A on bölü A dokuz olur. Bu da ikiymiş. Şimdi artık bakın pay ile paydalar. Birinci ifadenin pay kısmıyla ikinci ifadenin paydası. Bununla da üçüncü ifadenin pay kısmıyla payda kısmı birbiriyle aynı gelecek. O zaman burada toplamayalım, çarpalım. Bakın A iki bölü A bir, A üç bölü A iki, A dört bölü A üç, A on bölü A dokuz. Bunları çarparsak. Şimdi kaç tane terim var burada? birden dokuza kadar dokuz tane terim. Sağ taraf hep iki. O zaman burası ne olacak? iki üzeri dokuz. dokuz tane ikinin çarpımı. Şunlar da çapraz olarak gidecektir. O zaman A on bölü A bir eşittir iki üzeri dokuz. A bir dediğim şey dört. O zaman A on bölü ikinin karesi eşittir iki üzeri dokuz. Buradan içler dışlar çarpımı A on iki üzeri on bir gelir deriz. Devam edelim. Yine benzer bir soru, bu sefer n vermiş sağ tarafa. A n artı bir eşittir A n çarpı n. O zaman bu ifadeyi şöyle yazalım yine. Bakın hep klasik taktik, eşittir n dedim. E şimdi A bir vermiş bana o zaman. N yine bir diyorum. A iki bölü A bir eşittir bir. Bakın artık n değişecek. N eşittir iki için A üç bölü A iki iki gelecek. N'e ne veriyorsam sonuç o. N eşittir. Yine dokuz mu demem gerekiyor sanki A onu bulmak için. dokuz için A on bölü A dokuz dediğim ifade dokuz verdiğim için n dedik dokuz olacak. Yine bunları çarparsam bakın çarptığımda alt ve üst gidecek.
Evet, devam ediyoruz. A on bölü A dokuz. Şunlar çapraz olarak birbirini götürdü. A on bölü A bir. Peki birden dokuza kadar olan sayıların çarpımı. Bunu faktöriyelde görmüştük. birden n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyeldi. O zaman birden dokuza kadar olan sayıların çarpımı dokuz faktöriyel. A bire ne dedik? on. O zaman A on bölü on eşittir dokuz faktöriyelse. İçler dışlar çarpımı A on eşittir on çarpı dokuz faktöriyel gelir. E on çarpı dokuz faktöriyel, bu da zaten on faktöriyeldi. O zaman A on dediğim değer on faktöriyelmiş deriz. Devam edelim. A N dizisi A K artı bir eşittir A K eksi K biçiminde tanımlanıyor. A sekiz nedir diyor. E bakınız aynı soru tarzı iki bin on birde sorulmuş bir soru. O zaman ne yapalım? Bize A sekizi soruyor. Sanki burada bir tane eksik bilgi yazmışım. Burada bir tane bilgi olması gerekiyordu. Bunu sonra bakalım. Şurada bir şeyi daha eklemek gerekiyordu soruda. O zaman bunu bir geçiyorum. Bakın eksik bilgi var bu soruda. Direkt sonucu bulam- bulamayız burada. Yani bize A bir ya da A iki gibi bir şeyi vermesi gerekiyordu. O yüzden şimdilik geçiyorum. onuncu soruya bakalım. A bir, A iki gerçel sayılar olmak üzere A N dizisinin terimleri arasında bağıntısı vardır diyor. A sekiz altı olduğuna göre A altı artı A dokuz nedir? Şimdi A N artı iki, A N artı bir artı A N. Bakın iki bin on üçte sorulmuş bir soru. A sekizi vermiş, A altı ile A dokuzu soruyor. Bakın A altıyı bulmak için en küçük n ne burada? altı. Klasik taktik. O zaman n eşittir altı için diyorum. A sekiz eşittir. Bakın hepsi A N'li olduğu için bir tarafa toplamıyorum artık. A sekiz eşittir A yedi artı A altı. Bu dursun elimde. N eşittir yedi için diyelim bakın. yedi verdiğimde A dokuz eşittir A sekiz artı A yedi. E şimdi bakalım buna. A altı artı A dokuzu mu soruyor bize? O zaman A altı ile A dokuzu şöyle bir bakalım. A sekizler ortak değil mi burada? Bakın A altı artı A yedi. A sekiz dediğim şey altı mıdır? O zaman bakalım. Buradan da yine A sekizi yalnız bırakırsak A dokuz eksi A yedi dediğim şey A sekize eşit. Yani yine altıya eşit. E bakın artık A sekizler eşit olduğu için bunları bu şekilde yazdım. Artık bunları taraf tarafa toplarsak şu A yediler artı A yedi eksi A yedi birbirini götürür. O zaman A dokuz artı A altı dediğim ifade buradan on iki gelir deriz. Şimdi bakalım. Umarım anlaşılmıştır. Gayet kolay bir soru. Devam edelim.
on birinci soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, karşımıza bolca çıkacak bir soru tarzıdır. Kalıp sorulardandır. Bununla genelde kaç terimi tam sayıdır soruları karıştırılıyor. Şimdi bakalım. Dizisinin kaç terimi negatiftir deniyor. E kaç terimi negatiftir demek aslında bu ifadeyi sıfırdan küçük yapan değerleri sormuyor mu? Bakın küçüktür sıfır. Alın size eşitsizlik sorusu. Bir önceki videoda eşitsizlikte bahsetmiştik bundan. E bakın n n dedim. Çarpanları ne olsun? altı ile bir. O zaman eksi artı. Artık bu ifade n artı bir n eksi altı bölü n artı üç. Küçük sıfır. Bunları sıfır yapan değerler köklerini tabloya yazıyorduk. Eşitsizlikler kısmından hatırlarsınız. En küçük değer eksi üç. Sonra eksi bir. Sonra altı. E bakalım n'lerin katsayıları artı olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi, artı, eksi. Hepsi boş yuvarlak, eşitlik yok. Ve bakalım eksi üç dediğim şu şekilde gösteriliyordu. Evet bakalım. Bize neyi soruyor? Kaç terimi negatiftir? Yani şu kısımları mı soruyor? Peki size bir soru. Buradan eksi üçten daha küçük değerleri en gördüğüm yere yazabiliyor muydum? Hayır, yazamıyordum. Neden? A eksi üç gibi bir ifade yoktu değil mi? O yüzden eksi bir ile altı arasında pozitif doğal sayıları sormuyor mu bize? E bu aralıkta hangileri var? bir, iki, üç, dört ve beş var. O zaman kaç tane terimi negatif oluyormuş? beş tane terimi negatif oluyormuş deriz. Devam edelim. Soru on iki. A n dizisinin kaç terimi tam sayıdır? dört n eksi bir bölü n eksi iki dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bakınız bu soruyla bir önceki soru genelde karıştırılıyor. Karıştırmayalım, mantığı kolay. Şimdi bunun tam sayı olması için n'e verdiğim değerler tam sayı mı çıkmalı? Yani bir verdim. Birçok öğrenci arkadaş böyle işte bir versem evet sağlıyor, iki versem olur mu diye bakıyor. Bunun sonunu alamayız. Şöyle bakalım. Bakın birinci yöntem şudur. N eksi ikiye böleriz. N'i ne ile çarparsam dört n elde ederim. dört ile çarparsam. Buradan ne gelir? Eksi bir artı sekizden yedi. O zaman bakınız bu ifade dört artı yedi bölü n eksi ikidir. Bunu bu şekilde bakabiliriz. yedinin bölenleri nelerdir diyorum. E bakın yedinin bölenleri bir ve yedi mi olabilir sadece? O zaman n eksi iki bir ise n buradan üç. N eksi iki yedi ise n buradan dokuz. Tabi bunların eksileri de sağlamaz mı? Tabii ki de sağlar. Sonuç tam sayı diyor. Negatif pozitif demiyor. O zaman n eksi iki eksi bir ise n buradan bir.
N eksi iki eksi yedi ise n buradan eksi beş. Peki dikkat. N gördüğüm yere eksi beş yazabiliyor muyum? Hayır, yazamıyorum. Neden? Dizinin tanımı gereği. Tanım kümesi pozitif doğal sayılardı. O zaman eksi beşi eledik. Kaç tane terimi tam sayıymış? üç tane terimi tam sayıymış deriz. Şimdi ikinci bir yol diyelim bu soru için. E bakınız şöyle ikinci yol diyorum. Yani şu bölme işlemini sevmiyorsanız. Arkadaşlar şunu dört n eksi bir bölü n eksi ikiyi. N eksi ikiyi yazın. Payda hep aynı olacak zaten. N eksi ikiyi neyle çarparsam n'i dördü bulurum. dört n'i dört ile. Bakın ne geldi? dört n eksi sekiz oldu. Eksi sekize kaç eklersem eksi bir olur? yedi eklersem bir olur. Bakın bunu direkt bu şekilde de ayırıp bundan sonra yine aynı işlemleri yapabiliriz. Devam edelim. Dizisinin alabileceği en küçük değer. Şimdi arkadaşlar videonun başında şunu söyledim. Diziler kısmının başı aslında diğer konuları, özellikle fonksiyonlar konusunu bolca içerir dedik. Bakınız bu da aslında bir parabol sorusu. Dizisinin alabileceği en küçük değer. Bakın n karenin katsayısı artı olduğu için kollar yukarı olan bir paraboldü. Ve bu durumda zaten k değeri en küçük değerini mi alıyordu? Videoları takip ettiyseniz hatırlamışsınızdır. E bakalım o zaman k değerim, önce r'yi buluyordum. Eksi b bölü iki a yani iki. K dediğim şey f iki idi. dört eksi sekiz artı iki. O zaman buradan eksi iki. Demek ki n'in alabileceği en küçük değer eksi ikiymiş deriz. Bakın arkadaşlar bir soru <clears throat> sınav sorusunu eksik var demiştik. Evet eksik var çünkü sadece bu bilgiyle çözülemez. Eksik yazmışım. Onun doğrusuna baktım bu arada. Şimdi A bir eşittir kırk verilmiş. Buna göre A sekiz nedir diyor. Yine klasik yöntemimizi yapalım. A K artı bir eksi A K eşittir eksi K. Şimdi A biri vermiş. Küçük olan bir olacak şekilde K'ya bir verdim. A iki eksi A bir eksi bir mi gelir? K'ya iki verdiğimde A üç eksi A iki eksi iki gelecek artık. Eksi K diyor. Bize ne lazım? A sekiz. O zaman sekiz için K'ya yedi vermem gerekiyor. yedi verdiğimde A sekiz eksi A yedi eşittir. K'ya yedi verdiğim için eksi yedi. E toplayalım yine.
Çapraz olarak gitti. A sekiz eksi A bir dediğim şey. birden yediye kadar olan sayıların toplamı kısa yoldan yedi çarpı sekiz bölü iki idi. elli altı yarısı yirmi sekiz. Hepsi eksi olduğu için eksi yirmi sekiz mi yapacaktır burası? A sekiz dediğim şey bilmiyorum. A biri ne vermişti? kırk. O zaman A sekiz eksi kırk eksi yirmi sekiz ise A sekiz buradan artı kırk eksi yirmi sekizden on iki gelecektir. Bakınız iki bin on bir L Y S sorusu. Evet arkadaşlar, dizilerin giriş kısmı burada bitti. Tüm soru tarzlarını çözmeye çalıştım. Bir sonraki videoda aritmetik geometrik dizilerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.